Allah Allah. Gecenin bu saatinde kim acaba? Üf. Kim o?
Benim, yani ben değilim. Aç şu kapıyı.
Defol buradan. Yoksa polis çağırırım. Yeşil herif. Ne istiyorsun be?
Ya şey, bir şey soracaktım. Reyhan orada mı?
Burada veya burada değil. Sana ne lan? Hadi yallah yallah. Başka kapıya hadi. Yine mi sensin lan müfit yılanı?
Mazhar Bey, ben yeni kapıcınızım. Bir ihtiyacınız var mı diye soracaktım. Eğer kapıyı açarsanız konuşabiliriz. Hatta tanışabiliriz de.
Hadi hadi hadi. Yemezler.
Vay vay vay! Mazhar Bey, Mazhar Bey! Hani bu yemek sadece gönül almak içindi? Bu gönül alma işi biraz ileri gidip uzamadı mı acaba?
Aa Ruhsar'cığım sen mi geldin? <laughs> E, yağmur da yok ama demek geliverdin ha?
Çabuk bu şıfıntıyı hemen evden kov.
Ruhsar'cığım ruhum canım benim. Yapma Allah aşkına ya. Şimdi ben bu garibanı buradan kovsam ne olacak? Dışarıda kurda kuşa, özellikle de bizim bodur baykuşa yem olacak.
Ya onu bu evden kov ya da beni unut. Tamam mı sersem herif?
Tamam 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 tamam. Ee, Reyhan ben biraz fena oldum. Ee, Midem kötü. Kusacağım galiba. Yemek dokundu herhalde. Beni böyle görmeni istemiyorum.
Geçmiş olsun.
Ee, çok teşekkür ederim. Başka bir zaman devam ederiz ha?
Ama başka bir zaman olur mu olmaz mı bilemiyorum. Geceler uzun, hayat kısadır. İyi geceler.
İyi geceler Reyhan. Oldu mu şimdi istediğin?
Şimdi anlat bakalım bana şu işin iç yüzünü. Nedir bu Reyhan muhabbeti?
Yok bir şey canım.
Bana bak Mazhar. Bana karşı dürüst ol, yoksa kafanı çerçeve içine alırım, ömür boyu aile hatırası gibi ortalarda dolaşırsın.
E, yapma Ruhsar, Ruhsar yapma. Ya Ruhsar çek şunu ya. Ruhsar çek şunu. Üf, hadi. Ruhsar. Peki e, şey. Galiba...
Galiba ne?
Galiba ben... Ben onu seviyorum.
Seviyor musun?
Ben dururken onu seviyorsun ha?
Evet. Ona birden aşık oldum. Ruhsar, nedenini bilmiyorum.
Reyhan'ı seviyorsun. Ben dururken Reyhan'ı. Tabii ya, benim yüzümden. Mazhar, bunu ben yaptım. Yani Reyhan'ı bu hale ben getirdim. Müfit ona aşık olsun, annenler de onu sana vermekten vazgeçsinler diye. Ama planım ters tepti.
Sana inanmıyorum Ruhsar, yalan söylüyorsun. Onun zekasını kıskandığın için böyle yapıyorsun.
Sana hiç yalan söyledim mi ben ha? Yazıklar olsun. Seni öldükten sonra bile sevdim. Her iki dünyada yalan söylemedim. Ama sen buna değmezmişsin.
Ruhsar, sonuçta sen bir ölüsün. Reyhansa...
Sus artık, sus. Şu an cehennemin en dibinde bile olsam bu kadar acı çekmezdim. Gidiyorum. Ve bir daha seni asla ve asla affetmeyeceğim.
Ruhsar lütfen dur. Nereye gidiyorsun?
Nil nehrine, kıyısına oturup hüngür hüngür ağlayacağım. Bir daha beni hiçbir zaman göremeyeceksin Mazhar.
Gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El